Efendim, Türkiye Belediyeler Birliği e, Mayıs ayı olağanüstü olan e, toplantısı gerçekleşecek bugün. Öncelikle burayla ilgili kısa bir değerlendirmenizi alabilir miyim?
Evet, encümen üyelerin e, her yıl seçilmesi gerekiyor. Onun için bugün burada toplandık. E, sorun çıkacağını düşünmüyorum. Oyunu kullanıp gidecek herkes. Bir problem olmayacak. Tabii Ekrem Başkan'ın yokluğunda olacak maalesef.
Efendim, şunu da sormak istiyorum. E, biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan son e, birkaç haftadır belediyelere yönelik e, ifadeleri oluyor. Bunları nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi e, tabii belediyeler denetlenmeli. Hiçbirimiz denetlenmekten kaçmıyoruz ama adil bir şekilde denetlenmeli. Tüm belediyeler denetlenmeli. Daha önce verdiğimiz yüz kadar dosyanın başına gelenleri gördük. Hiçbir şey yapılmıyor. Sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ya da muhalefet belediyeleri suçlu görmek istiyor. Bunun da sebebi belediye başkanlarımızın son derece başarılı olması ve iktidarı değiştirecek konumda olması. Başka hiçbir sebep yok. Adil bir şekilde dört bin dört yüz seksen üçe uygun şekilde müfettişin gelip incelemesi, sonucuna göre değerlendirmesi lazım. Ama bakıyoruz gelen müfettişler, Sayıştay elemanlar hep iki bin on dokuz sonrasını istiyorlar. iki bin on dokuz öncesini isteyen yok. Yeni seçilenlerde de tahmin ediyorum milat iki bin yirmi dört olacak. Bu yanlış bir şey. Hepsi denetlenmeli. Biz gerçekten e, kul hakkı yenmesini istemiyoruz. Kamu malına el uzatan, uzatan herkes cehennemliktir diyoruz. Ama herkes. Yani bunu yapan belediye başkanının kimliği, partisi hiç önemli değildir. Bu konuda şeffaf olunması lazım. Sayıştay raporlarının herkese açıklanması lazım. Aynı zamanda bakanlıklarla ilgili Sayıştay raporlarının da açıklanması lazım ki kamu malına kim e, el uzatıyor, kim el uzatmıyor, bunlar ortaya çıksın. Biz şöyle bir iddiayla geldik. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dörtte bu ülkede soygun olmadan, kamuda hırsızlık olmadan yönetilebileceğini ispat etmeye çalışıyoruz. Bu konuda da Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir açık e, çağrısı var. T R T'den açıklansın diyor. T R T'den açıklanırsa e, canlı yayınlansın diyor. Sürekli olarak televizyonlarda dezenformasyonu görüyoruz. Bakın arkadaşlar, hazırlık soruşturması gizlidir. Hazırlık soruşturmasının gizliliğini ihlal eden herkes mutlaka soruşturmalıdır. Bir diğeri, yargılama, devam eden bir yargılama konusunda bu kadar yargıyı etkileyecek hiçbir beyan açıklanamaz. Ama iki gün önce gördük, televizyonda bir yorumcu sıra İspark'ta diyor. Ertesi gün bu yorumcunun savcılığa çağrılması lazım. İki sebepten çağrılması lazım. Eğer doğruysa niye açıkladın? Onlar tedbiri alacaklar. Sen soruşturmaya engel oldun denmesi lazım. Böyle bir şey yoksa niye dezenformasyon yaratıyorsun diye gene e, ifadeye çağrılması lazım. Hukuk herkese lazım. Herkese eşit olarak uygulanması lazım. Zaten bütün e, belediye başkanları olarak hep bunu haykırıyoruz. Kamuda, belediyelerde şeffaf bir şekilde her şeyin açıklanması lazım. Hiç kimse yargılanmaktan azade değil.
E, nasıl olsa bir gün eğer e, böyle koruma yapılıyorsa bir gün hepsi ortaya çıkacaktır.
Sayın Başkan, bir taraftan da e, şimdi yargılama devam ediyor dediniz. Hani hiç kesin bir hüküm yok ama şimdi birkaç gün önce İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın almış olduğu bir karar var. E, Sayın Ekrem İmamoğlu ile ilgili afiş, görsel, ses bunların hepsi e, yasaklandı. Bir taraftan toplatılıyor. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu bir aynı zamanda bir avukat olarak hukuki midir? Böyle bir şey mümkün müdür?
Anayasanın yirmi altıncı maddesine aykırıdır. Yani bakın kanunlara aykırılı. Bir kimse mahkum edilmeden suçsuzdur. Mahkumiyet ne zaman kesinleşir? Yargıtay'dan kesinleştikten sonra suçlu oldu ancak siz o insanı mahkum olarak kabul edersiniz. Ortada daha dava yok. Sadece soruşturma var. Soruşturmanın sonucunda takipsizlik kararı bile çıkması mümkün. Dolayısıyla böyle bir yasak dediğim gibi hem hukuka hem anayasaya aykırıdır. Ve şöyle oluyor. Yargı bu durumda böyle kararlar aldığı müddetçe tabii Ekrem Başkan'ı sevenler olsun, bu karara tepki gösteren herkes bir başka şekilde bunu ifade etmeye çalışıyor. Dolayısıyla burada zarar gören adalet, adalet duygusu oluyor.
Siz yakın zamanda görmek istediniz mi? Hani bir tecrit mi uygulanıyor?
Evet, biz geçen hafta izin verilmemişti. Pazartesi gün kendisini ziyaret edeceğiz. Bayramdan önce kendisiyle görüşeceğiz.
İzin verildi o zaman.
Evet, izin sanıyorum çıkacak. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim, hemen siz de gelmişken size de birkaç soru sormak istiyorum.
Ben şimdi konuşacağım zaten sorduklarınızın hepsini cevaplarım orada.
O zaman siz Ekrem
Olsun görde.
Ekrem
Evet.
İmamoğlu'nun bu afiş yasağının, afiş yasağını gö- e, poster
İmamoğlu
Ya Say- Sayın Başkan söyledi zaten.
nasıl değerlendirirsiniz efendim? Böyle mümkün mü?
Yani Türkiye hiç görmedi kanunsuzlukla karşı karşıya. Yani keyfi uygulamalar, e, mahkeme kararı olmadan görevden alınmalar, efendim söyleyeyim işte afiş toplama. Yani mahkeme kararı var mı? Yok. Yani bunların hepsi keyfi uygulama, çok doğru kabul edilebilir değil. Evet, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Başkanım ne tarafa geçiyorsun?
Sağ olun.
Neyi sormuştuk İlayda sen? Şey mi?
E, burayı sordum. Bir de şeyi sordum. Erdoğan'ın birkaç haftadır belediyelere yönelik ifadelerini nasıl değerlendirirsiniz dedim. Sonra sen geldin zaten.
Şeyinde
Fethi Başkan burası değil. Fethi Başkan burası tamam.
ajansa yüklersiniz zaten birazdan.
Hı hı. Aynen aynen. Geçer.
Sen not almış mıydın?
Almadım ya.
Not alan birisini bulayım.